Merhaba. Çok önemli bir gizli görev için Dedektif Karagöz'ün sana ihtiyacı var.
Merhaba, ben Dedektif Karagöz. Burası Bursa Kent Müzesi. Çok zamanımız yok. Hemen kapıdan içeri girip görevleri tamamlamada bana yardımcı olmalısın. Bakalım benim gibi gerçek bir dedektif olabilecek misin? Vay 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 vay, doğru cevap.
Tebrikler yardımcı dedektif. Bursa Kent Müzesi birinci kat görevlerini başarıyla tamamladın. Bu başarın sayesinde yeni bir karakter açıldı. Var olan karakterini bu yeni karakterle değiştirebilir veya aynı karakterinle macerana devam edebilirsin. Seçimini yap ve yeni görevler için Dedektif Karagöz'ü bekle.
Kaybetmemek için zarar görmüş eserleri korumalıyız. Hemen içeri girip objenin parçalarını düzeltmelisin. Seni burada bekliyorum. Parçaları sürükleyip doğru şekilde birleştirerek zarar görmüş çiniyi tamir et. Doğru cevap.
Burada başka bir şekil daha buldun. Bunu da yanımıza alalım.
Çarşıda birçok yerde sorun var. Bazı nesnelerin bakımının yapılması gerekiyor. Bu nesneleri bulmamda yardımcı olur musun? Aşağıdaki nesnelerin bakımı yapılması gerekiyor. Bu nesneleri fotoğrafta bulup tıklayarak toplamalısın. Teşekkürler. Devam edebiliriz.
Videoda gördüğün galeriyi sanal müzede bul. Sanal müzede gezerken sağ alt tarafta yer alan 3 çizgiyi tıklayarak aradığın yeri kolaylıkla bulabilirsin. Kağıtlarda insanların kültürel hafızalarını korumamızın yolu yazıyordur. Bir bakalım. Bu semboller bir şifreye benziyor. Buna benzer sembolleri hatırlıyorum. Yanımda bir şifre çözücü var. Bu şifre çözücüyle sembollerin anlamlarını bulalım. Şifre çözücüye bakarak sembollerin karşısına gelen harfleri sürükle ve şifreyi çöz. Vay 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 vay, doğru cevap. Tabii ki cevap müze. Biz içinde aradık ama aslında her zaman cevap müzeymiş. İnsanların müzeye gelmesini sağlarsak kültürel hafızalarını kaybetmelerini engellemiş oluruz. Seni tebrik ederim müze dedektifi. Bütün görevleri tamamladın ve insanların kültürel hafızalarını kaybetmesine engel oldun. Artık benim nerede yaşadığımı biliyorsun. Eğer bir gün yolun düşerse beni Kent Müzesi'nde ziyaret etmeyi unutma. Bursa Kent Müzesi'nde daha birçok macera seni bekliyor. Şimdi tahtaya adını soyadını yaz ve biz de senin dedektiflik rozetini hazırlayalım.
Tebrikler! Bu önemli gizli görevde Dedektif Karagöz'e yardım etmeyi başardın. Sayende insanlar kültürel hafızalarını, şehirlerini, değerlerini unutmayacak. Bursa Kent Müzesi'ndeki görevleri başarıyla tamamladın. Artık gerçek bir müze dedektifisin.